Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bölüm 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani Survivor'a. Ben video başlamadan önce birazcık kasıldım. Yani demir zırh yaptım kendime. Zaten belli oluyor. Evet, başlayalım. Görüyorsunuz, demir zırh yaptım. Aynı şey, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yemeğimizi de yiyip birazcık bu bölümde maden yapmayı düşünüyorum. Şu koyunları da şey yapmayı düşünüyorum. Şuralar çit koyup bunları çite koyacağız ve bu sayede koyunumuz olacak. Umarım ben yapana kadar bunlar gitmez buradan. Aynı. Tamam, git. Hepsini getirebilirim. Şuraya. Aa, çit yapacaktım diyorum. Çit yapmam gerekiyor. Çit içinde nerede çit? Çit burada değil. Odun gerekiyor. Odunum var galiba. Burada var mı? Yok. Çubuğum var ama. Güzel bir tane şey yapalım. Bu sayede de odunları rahat kıralım. Güzel arkadaşlar, bugün bölümü 3'ü çekiyoruz. Teşekkür ederim. Kanal büyüdü gerçekten. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Ediyorum dedim. Şu odunları kıralım birazcık. Odunlar rahat kırılır. Kırılır rahat. Güzel bir şekilde odunlarımızı kıralım. Balta yaptım ki odunları rahat kıralım. Sıkılmayın. O kadar iyi insanım. Bir like atmıyorsun. Atın. Yoksa video gelmez. Öyle işler olabilir. 50 tane yaptım. Vallahi birazcık geniş yapmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı geniş yapacağız. Şu koyunları almayı düşünüyorum ama uzaklaşmışlar. İkisi şurada duruyor. Şunları da ben attım zaten. Güzel bir şekilde hemen şunları yapmaya başlayalım arkadaşlar. Güzel. 18 tane oldu. 18 tane neyimize yetmesin bizim.
Fazla büyük yapmayacağım ki yetsin bize. Alan darlığı olmasın. Ana. Şurada varmış ha. Çok güzel oldu bence. Bence gayet güzel oldu bakın. Şimdi sıra şeyleri getirmekte. Koyunlarımızı. Bu sayede daha hızlı olacak işlerimiz. Getiriyorum ben koyunları hemen. Getireyim. Sadece koyun getireceğim bu arada. O yüzden hızlı koşmayacağım. Koş bakın. Arkadan gelmiyorlar bu sefer. Ya bir kere de hızlı gelin. Bir kere de hızlı gelin. Gel. Gel. Şu koyunu da birlikte alalım. Tamam. Gelin bakalım arkamdan. Şu iki tane koyunu da aldık mı koyarız bunları. Gayet güzel. Güzel. Güzel gidiyorum ben. Gelin birazcık hızlı gelin ya. Lütfen. Abi hızlı olun. Baltayla kıracağım şurayı. Gelin. Gelin bakalım. Çekil yanına. Gelin. Hocam. Buraya geçin bakalım. Gelin gelin gelin. Gelin biraz daha gelin. Hadi bana müsaade. Ne oldu lan? Hem de siz çiftleştireceğim. Gelin bakalım. Ana. Sizi fena bir şekilde çiftleştireceğim. Ne oldu? Çiftleştirmek için madene gideceğim. Güzel. Bunlar çiftleşsin. Biz de tamam. Güzel. Bu şekilde yemeğimizi de yedik mi artık madene gidebiliriz. Madenler de bulabilirim.
Evet. Güzel bir şekilde. Hadi bakalım. Madene gidelim. Yok. Ya buralarda maden olmuyor arkadaşlar bu arada. Çok az oluyor maden. O yüzden maden umarım buluruz diyorum. Şuralara doğru. Ama bu ne ya? Bir tane maden yok arkadaşlar. Bulmak çok mu zor? Geri döneceğim. Birazcık daha evimin yakınlarını arayacağım. Çünkü uzaklaşırsam ben birazcık mallık yaparım ve uzaklaşırım. O yüzden de evet bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Aşağıya da koyacağım onları. Arkadaşımın kanalını da koyacağım. Güzel bir şekilde. Bu sayede evimin yakınları şuralarda falan bir yerlere gidelim. Güzel bir şekilde. Bu sayede de basalım. Pek aç olmayı düşünmüyorum. Acıkıyorum. Acıkacağım çok koşarsam. O yüzden birazcık durabilirim. Ve böyle. Yani oyun Minecraft bu arada güzel bir oyun. Ben ilk tanıdığımda Minecraft'ı ben diyorum bu bok gibi bir oyun. Aa, buraya gelmiştim ben. Ben buraya gelmiştim ya. Neyse buralarda kasılalım. Aha. Şöyle bir yer varmış bakalım. Gidelim. Şuralarda gidelim bakalım neler var. Buralara geldim ama ben burayı ya. Ben buraya geldiğim için bir şey bırakmamıştım. Çıkacağım. Çünkü kötü bir yerdi burası. Pek bir şey bulamadım zaten. Yalnız evimin nerede olduğu pek açık değil. Burası neresi ya? Kardeşim. Şuraya ineyim. Aha. Buraya gelmedim galiba. Ben şunu halledeyim. Birazcık lag var arkadaşlar. Oyun. Kusura bakmayın onun yüzünden. Lag yüzünden de oyun oyna. Ha. Şöyle bir şey varmış. Kardeşim gel bakalım. Güzel bir şekilde bunları. Ha. Yukarısında da var.
Şunda da var. Şurada. Bunu görmedim arkadaşlar. Nasıl görmedim? Burasını. Evet, bunları da halledelim ve yolumuza gidelim bence. Çünkü oldu ya. Evet. Yaptık. Her şey güzel. Ve bu bölümde elmas yapmayı düşünüyordum. Elmas bulmayı yani, yapmayı değil. Hep karıştırıyorum. Elmas bulmayı düşünüyordum dediğim gibi. Ama pek bulamadım sanırım. Çünkü çok zor bulunuyor. Başka bölümlerde inşallah buluruz. Şunları koyalım. Şöyle bir şekilde. Tamam. Arkadaşlar. Tamam, güzel. Bayağı çıktı buradan. Ben buradan çıkmalıyım. Güzel. Şurada da varmış. Of be. Güzel güzel ya. Ben bayağı acıkıyor bizim karakter, anlamadım. Niye acıktığını pek. Yalnız gelmeyin. Yalnız gelmeyin. Ben ikisini de hallederim de. Çok şey yapmayın, gelmeyin. Üstüme gelmeyin oğlum. Gidin lan. Git lan. Ah, hallettim. Güzel. Şunları alıp yoldan gidelim diyecektim ama bu madende kaç zombi var hocam? Ben bunları halledemem o kadar zombiyi. O yüzden bir gidin. Bir git, bir git ya, bir git ya. Hallettim sonra. Allah'ım. Ana, bak ne var ya. Bak gel gel ya. Gel. Aferin, sağ olasın. İşime yaradın sen. Bu sayede de işime yaradın. Neyse, alalım şunları. Eve dönmem gerekiyor. Eve nereden gelmiştik biz? Şuradan. Bir yerden mi galiba? Şuradan. Olabilir. Ve yalnız ben çok acıktığım için direkt acıktım. Yanımda eve dönerken şeyler, koyun falan görürsem şunları alırım. Çünkü bayağı acıktı benim. Adam. Adam değil ya benimki. Galiba bizim adam çok yemeğe meyilli bir adamdır.
Hep acıkıyor. Bu nasıl kardeşim böyle işin içine seveyim. Gece olmuş. Dönmeliyim. Şöyle bakarak dönebilirim. Patlamadı. Kapa. Oh, yatabilirim. Güzel. Kimse beni rahatsız etmez. Ne oldu lan? Şimdi yanın hepiniz. Gidin yanımdan. Of. Bakalım. 30 tanesini pişirelim. Burada kömürüm vardı zaten. Birazcık video dışında gidip demir topladığım için. Evet, 5 tane şunları alabilirim. Güzel bir şekilde de nereye gitti ya bu etler? Neyse, şunları pişireceğim. Pişsinler bunlar. Ben de dışarıya bakalım. Koyunlarımızın karnını da gördük bugün yani. Bir dışarı bakayım. Çıkayım. Neler var diye bir bakmak istiyorum. Vay, koyunların şeyleri büyümüş. Evet. Bunu buradan uzaklaştırdık mı? Bir dakika, bunun bize gelmesini istiyorum çünkü oralarda ben... Gel gel. Burada patla yeter. Patla bakalım. Seni patlatmam oğlum. Patlarsın işte böyle. Patla da çatla. Şurayı şey yapacağım ya da yapmayalım. Evet arkadaşlar. Peki ne oldu? Peki ne oldu arkadaşlar? Evet. Her şeyin bir sonu var. Bu videonun da bir sonu vardı. Bay bay.